Nasıl bir maç bekliyoruz abi Adana'da?
Çok çok zevkli maç bekliyoruz valla. Atmosfer de güzel olur. Zevkli maç bekliyoruz.
Geldiğimize değer bir maç olur umarım.
Diye umuyorum yani. Yoksa bu kadar sıcak.
Evet, çok sıcak. Adana çok sıcak şu an.
Korkunç ya. Normal.
Korkunç bir sıcak var. Şimdi şeyi bir sormak lazım. En iyi meze neydi?
Abi domates ezme bence bir Evet.
Domates ezme, evet.
Neydi o? Yoğurt süzme.
Haydarimsi.
Haydar.
Kıvamı çok iyiydi.
Demirspor'un liderliği devam eder. iki bir ya da iki iki diyorum ben. Çünkü çok gol olacak.
La nostra idea è quella di giocare la palla perché abbiamo giocatori che hanno queste caratteristiche.
Son maçın son kırk dakikasında biraz etkilendi kırmızı karttan sonra.
Son yirmi yirmi beş dakika rakip on kişi kalmış. Ee, birçok gol pozisyonuna girmişiz. Yani ofansif olarak üstün oynadığımız bir maçta.
FutbolArena ekibi olarak bugün Adana'daydık. Hem Adana Demirspor Galatasaray maçını izledik hem de şehirde yedik, içtik, gezdik. Günün değerlendirmesini sevgili Çağdaş Sevinç'e bırakıyorum.
Abi yemek, tarih bir Ekim. Sıcaklık otuz yedi derece. Yani bunu e, hani sonbahar, kış, e, Adana'da hava iyi olur falan diye otuz yedi derece, yani korkunç bir hava. E, kebaplar muhteşem, ciğer, ciğer çok iyiydi.
Ciğer muhteşem.
Ama sıcakta biraz dikkat etmek lazım yani hakikaten. E, bu mevsimde bir de İstanbul'da şeye alıştık ya, serinliğe. Bu sene acayip. E, o biraz şey yaptı, yordu yani. Ama şey güzeldi ya. E, her maç, eh, işte maç e, pek sarmadı bizi. Ama se- seyahat kısmı güzeldi vallahi bence. Şimdi e, bundan sonra tabii şey var, e, Giresun var. Orada artık yağmur falan bizi bekler muhtemelen. Karadeniz'e bekler. Ta, tamamen zıt bir kültür. E, haftaya Giresun'da olacağız. E, Giresun Beşiktaş maçını takip edeceğiz orada. Ama sadece maç değil tabii. E, şehirde de e, gezeceğiz. O bölümü de izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bence çok e, keyifli olacak. E, değişik bir coğrafya Giresun. Hele buradan ta şeye gidiyoruz. Tam yukarı gidiyoruz yani şeyle haftaya Giresun'da görüşmek üzere.
Bir ekleme yapalım. Giresunlular bu videoyu izlerse şehirde gidebileceğimiz restoranlar, kahve, yemek ne olursa
Aa evet. Ben bir kere gittim bugüne kadar Giresun'a. O da günübirlikte öyle rastgele bir yer demiştim. Hakikaten şey tavsiye, tavsiye ihtiyacımız var Giresun'da.
onları da yorumlarda bekliyoruz diye.